Evet, elimde güzel bir amfi vardı. Dedim ki bunu tamir edeyim ama çok kötü bir ön yargıyla gittim. Şimdi bir tamircinin ön yargılarının nelere mal olacağını sizlere göstereceğim. Çok ezberden şöyle bir hareket yaptım. Taktım kulaklığı, kulaklığa ses geliyor ama hoparlöre ses gitmiyor. Bu durumda çoğunlukla şu yaşanıyor. Şimdi kulaklığa ayrı bir ses yükseltme devresi kullanılıyor. Oradan alınan çıkış da ana ses yükseltme devresine ya da katına gidiyor gibi düşünebilirsiniz. Ben de dedim ki ana ses yükseltme katıda bir sorun var, kulaklık amfisi çalışıyor. Bu durumda baktım ana ses yükseltmeyi neyle yapmış? E, T D A yirmi otuzda. Tamam dedim. T D A yirmi otuzda sorun var. Bunu değiştirdiğimde sorun çözülecek. Değiştirdim, çözülmedi. Ondan sonra da tabii ki her mantıklı insanın en başında yapması gerektiği gibi oturdum şemaya baktım. Şema ne gösteriyor diye. Öyle bir devre yokmuş. Kulaklığa giden gücü dirençle düşürüyormuş. Bu durumda dedim ki demek ki zaten T D A yirmi otuz sağlamdı. O zaman arıza neredeydi? Bütün devreyi aradım taradım falan filan amfi katında bir sorun bulamadım. Ondan sonra dedim ki ya acaba bu kulaklığı taktığımızda devreyi açan ve kapatan sistemde mi sorun var? Onda sorun varmış. Aldım penseyle hafif bir o dil gibi bir şey var. Siz jack'ı soktuğunuzda devreyi açan, yani çalışmaz hale getiren. Onu şöyle hafif aşağı doğru eğdim. Kulaklığı çıkarttığınızda değsin oraya ve devreyi tamamlayarak sesi hoparlöre versin diye ve sorun çözüldü. Yani yaklaşık on saniyelik bir iş için birkaç gün kargo bekledim, lehim yaptım vesaire vesaire. Bu da bize ne anlatıyor? Benim gibi olmayın arkadaşlar. Öncesinde muhtemel sorunun net konumunu tespit edin. O net konumu tespit ettikten sonra müdahale edin. Yoksa benim gibi fazladan uğraşıyorsunuz. Bu videoyu beğenen, yorum atan, bana da abone olan arkadaşlar umarım böyle garip grup arızalar yaşamazlar. Her zaman her istedikleri olması gerektiği gibi der. Şimdiden izlediğin için teşekkürler. Sonraki videolarda zaten görüşeceğiz.